şu gün itibariyle paralarını bozduracak olan insanların niye güvenmesini bekleyebiliriz? Erdoğan'ın sözüne. Erdoğan'ın sözü tek başına yetmiyor. Bir zamanlar yetiyor olabilirdi ama tek başına yetmiyor. Artık devlet, Erdoğan yönetimindeki siyasi iktidar kendisine destek olanlara, yani değil Türkiye'nin tamamına, kendisine destek olanlara bir şeyler dağıtabilme imkanından marum. Ekonomi artık görünmüyor. Bunu ilk nerede gördük? Salgın çıktığında dünyada devletler, hükümetler vatandaşına kaynak aktarırken Türkiye'de iktidarın ilk refleksi ne oldu? Vatandaştan kaynak istedi. İban verdi, bana yardım edin ve ben bunu dağıtayım dedi. Burada tabii CHP'li büyükşehir belediyelerinin erken davranıp yardım kampanyaları başlatması ve bayağı da etkili olması da önemli bir rol oynamıştı. Fakat devlet o paraları vatandaştan topladı ki çok başarılı bir kampanya olmadığını hatırlıyoruz. O çok büyük bir heyecanla duyurulan her vesileyle tekrarlanan kampanya kısa zamanda söndü ve aynı devlet vatandaşına maske bile dağıtamadı.